Arkadaşlar, bugün sizler sizlere bir kötü ve bir iyi haberim var. İyi hab ilk önce iyi haberi söyleyeyim ki yeni bir kanal açtım. Kanalda şöyle ulaşabilirsiniz. Pardon, durun. Şöyle ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu bu kanalın ismini yazarak bana ulaşabilirsiniz. Şu anlık şu anlık ikinci kanalımda dört video var ama olsun. Sizler için elimden gelene kadar emojili videolar yapmaya çalışacağım. Kötü haber ise kötü haber ise evet. Bunu söyleyeceğim. YouTuber'lığı bıraktım. Evet, bu kanala artık video çekmeyeceğim için. Hem, hem üstelik bir milyon ta bir milyon tane video, video atıyorum ve siz hiç like atmıyorsunuz. O yüzden yeni bir kanal açtım. Ve ayrıca emojili videolar yapıyorum bu kanalda. Ya hayır, yani ister, isterseniz buradan buradan video izleyip, izleyip kanalıma like atarsınız. Video konusu bulup hemen çekerim. Tabii hem üstelik iki abone ne acaba? İki abone ne? Her neyse. Buradan isterseniz videoları izleyebilirsiniz ve kanalıma da abone olabilirsiniz. Lütfen olun abone. Olun, olun, olun. Please olun. Ay. Milyon tane video çektim ve siz de hiç like atmamışsınız. Kim dedim ki rezi, rezalet. Neyse. Bu kanala artık video çekmeyeceğim ve üstelik on aboneye ulaş kırk bir aboneye ulaşırsak bu kanalda video konusu bulacağım ve çekeceğim. Pardon pardon biraz düşürelim. yirmi abone olursak ben artık bu kanalda da video çekeceğim ve ikinci kanalda da video çekeceğim. Zaten sadece zaten sadece e, saat dört beş beş gibi saatlerde falan e, shorts videosu çekiyorum. Maalesef ama siz hiç like atmıyorsunuz yani. Bir dakika, bir yorum mu? Yeah. Video kapattığımda yoruma bakacağım. Eğlenceli olacak. <laughs> Neyse, söylediğim gibi bu kanalı bırakıyorum. İsterseniz bazen Ee, bazen videolarımı izleyip kanalıma like atabilirsiniz. Ve abone de olun. Ki on abone, yirmi abone olduğunda ben de video çekmeye başlayayım artık bu kanalda da. He, dünyamıza Herobrine gelir. Arkadaşım ile birlikte düzeltmeye çalışıyorum. Gerçek değil videoma birisi yorum yapmış. Gerçekten beni duygulandırdı. Bu yorumu kim yaptıysa gerçekten beni duygulandırdı. Çünkü kimse beni, kimse benim videolarıma yorum yapmıyor. Neyse. Söylediğim gibi şu kanaldan ha tamam yanlışlık yaptım. Aa tamam. Bu kanal bu bu ismi yazarak benim Shorts kanalıma, yani artık video çektiğim yere ulaşabilirsiniz. Sizi seviyorum. Bay bay.